Fonksiyonun tersi nedir diye sorulmuş. Şöyle yapabiliriz. Normal fonksiyon yorumu. F'in tersi 7 eşittir a ise bu tarafa attığımız zaman fa eşittir 7 olur. Böylece 4 artı log 3 a eksi 2 eşittir 7. 4'ü öbür tarafa atacağız. Haliyle log 3 a eksi 2 eşittir 3. 3'ü de normal taban olarak atarız. A eksi 2 eşittir 3 üzeri 3'ten 27. A arkadaşlar 29. E şıkkı. Log 3 26 faktöriyel benzetmesi yaparak şöyle 27 çarpı 26 faktöriyel diye yazarız. Aradaki çarpı bize bunu logaritma 3 tabanında 27 artı logaritma 3 tabanında 26 faktöriyel diye yazmamızı söyler. Böylece logaritma 3 tabanında 26 faktöriyeller gidince 3 üzeri 3'ten burası 3 gelir. B şıkkı. Aslında köklü sayı sorusu arkadaşlar. Bu şimdi şu kök içindekileri nasıl içeri atıyorduk? Bu önce şuradaki dereceye bakarak karekök olduğu için 3 arkadaşlar içeri 3'ün karesi olarak giriyor. Sonra bu kök, şu ilk kök dursun. Artık burası boş, başka bir şey yok. Bir daha kök var orada. Sonra bir de 3 var böyle, değil mi? Kökün kökü çarpılır. Aynı derecenin derecesi çarpılır gibi. Dolayısıyla bu dördüncü dereceden kök. Burası 3 üzeri 3 olur. Şimdi 3 içeri girer. Şöyle artık o da bu 4'ü üzerine alarak girecek. Bakın böyle. 3 üzeri 4. Köklü sayı kuralı. Haliyle yine kökün kökü çarpılır. Yazılmayan kök 2 olduğu için 2 ile 4'ü çarparsam 8. 3 üzeri 7. Böylece 3 üzeri 7 bölü 8'miş bu sayı. Artık logaritma 3 tabanında 3 üzeri 7 bölü 8 gitti. Cevap 7 bölü 8 E şıkkı geldi. Logaritma kurallarını düzgünce bilmemizi gerektiren bir soru. Çok basit aslında. Kural şuydu. Tabanlar, sayılar yer değiştirirse bakın böyle ters çevrilir. 1 bölü log AB log BA'ya eşittir. Bunu bu yüzden alırız. Sonra 2. Tabanlar ve sayılar böyle yer değiştirebiliyor. 6'yı yukarı alacağım. 16 log 36 6. Eyvah bunlar nereden geliyor diyorsanız konuda bir daha bir bakmak lazım temel özelliklere. 36 6 arkadaşlar. 6 tabii ki 36'nın 1 bölü 2. kuvvetidir. O yüzden bunlar gider 1 bölü 2 olur. 16'nın 1 bölü 2. kuvveti 4 olacaktır. Bu böyle. Gelelim şimdi diğerine. 3 yine aynı şekilde bakın. Burası 3 Logaritma 2 çarpı logaritma 3 tabanında kök 5. Bu arada logaritma yaparken bazen yanlış anlaşılıyor. Direkt a bölü b'yi b bölü a yapmıyoruz. Sadece logaritmalı olan ifadeyi ters çeviriyoruz. Böylece 2 buraya geliyor. Logaritma 3 kök 5'in karesinden 5 olacak. Burası 3 log 3 5'ten direkt gidecek. 5 oldu. Kırmızıyla 5, maviyle olan 4 toplamları 9 A şıkkı. Hemen şu logaritma 9'da şöyle yapalım. Üstün karesine alırız, ters çeviririz bölü 2 olarak. Kot kare m'nin üstündeki 2'yi alırız aynen böyle. Bunlar gider. Böylece log 3 kot m olur. Artı log 3 tan m. Tabanları aynı olduğu için çarparız. Log 3 kot m çarpı tan m olur. Böylece arkadaşlar burası 1'dir. Cevap 0 çıkar. B şıkkı. Logaritma x kare bölü 7 tabii ki şunu söylüyor. Logaritma x kareden dolayı bir kere 2 log x. Eksi bölümse fark log y. Sonra yine log x artı log y. Böylece 7 burası, 17 burası gittiler. 3 log x eşittir 24 oldu. Logaritma x eşittir 8. Buradan da x eşittir 10 üzeri 8. Artık logaritma 1000 yani logaritma 10 üzeri 3. X gördüğüm yere 8 yazacağım. 8 bunu ters çevirerek yazıyoruz. Log 10 10 zaten götürüyor birbirine. Cevap B şıkkı oluyor arkadaşlar. Bakın kurallar gerçekten önemli. Logaritma çözmek zevklidir falan denir ama bazı arkadaşlara öyle gelmiyorsa temel özelliklerle ilgili sıkıntısı olabilir. Onları atlamamak, güzelce çalışmak gerekiyor. Önce 1 bölü 2'yi ters çevireceğim ben. Normal logaritma birden büyük bir taban yapıyorum hep. Logaritma 2 sebebi de ki hata yapmayalım. Boş boşuna o 1 bölü 2'ler basit kesirlerden dolayı eşitsizliği yön değiştir falan yapmayayım. Aslında aynı yere geliyoruz ama benim tarzım değil açık söylemek gerekirse. O yüzden buradaki 2 üzeri eksi 1'i alıyorum. Katsayı olarak başa itiyorum. Böylece şurası eksi log 2, x eksi 1, burası eksi 2, burası zaten eksi 1 verilmiş. Ters çevirirsek 2, hepsine eksi 2 eksi ile çarpıyorum. Log 2 x eksi 1 büyük eşit 1. Böylece 2'yi normal artık at öbür tarafa 4. X eksi 1. At bu tarafa yine 2 üzeri 1'den 2. Haliyle 5 x 3 oldu arkadaşlar. X 5 ile 3 arasında. Hemen y'yi anlamak için x gördüğünüz yere 4 artı 3y bölü 2 yazmalısınız. Böylece sadece artık haliyle nereye yorum yapmış olursunuz? Neydi bunun adı? Y'ye. Artık arkadaşlar bu şekilde 10 4 artı 3y büyük eşit 6, 6, 3y, 2, 2y, 2 bölü 3. Kaç farklı tam sayı değeri var? 1 olur. Bir tek o olur. Başka da hiçbir şey olmaz. A şıkkı. 1 eksi log 12 2. Hemen burada arkadaşlar birden kurtulmak için, daha doğrusu işlem yapabilmek için 1 gördüğüm yere logaritma 12 tabanında 12 yapacağım. Böylece eksi olduğu için artık logaritma 12 tabanında 6 olacak. Şu ifade 12 bölü 2'den. Şimdi 1 bölü logaritma 12 tabanında 6 olduğu için ne yaparız? Ters çevirmek için tabanla sayıyı yer değiştiririz. Logaritma 6 tabanında 12 olur. Şuradan kurtuldum. Adım adım gidiyorum. Şimdi 1 eksi log 6 12. Böylece orası da log 6 6 eksi log 6 12 olur. Haliyle arkadaşlar logaritma 6 tabanında 6 bölü 12'den 1 bölü 2. Hatta bunu eksi log 6 2 olarak da yazabiliriz. 2 üzeri eksi 1'den dolayı. Şimdi logaritma 6 tabanında 2. Nereye geldik şu an? Buraya geldik. Yine 1 bölü durumu var. 1 bölü logaritma 6 tabanında 2 de yine eksiyi unutmayalım önünde. Eksi log 2 6 olacak. Ters çevirdim. Şimdi sadece 1 ekliyorum artık. 1 eksi, çünkü arada artı var ama önünde de eksi var. Log 2 6. Böylece log 2 2 bölü 6 diyebiliriz. Ne yaptım? Logaritma 2 tabanında 2 olarak yazdım 1'i. Arada eksi olduğu için bölü 6 olarak yaptım. 2 bölü 6'dan logaritma 2 tabanında 1 bölü 3. Şimdi şöyle yazmış olalım. Şıklarda bunu görmemiş olabilirsiniz. Cevabınızın yanlış olduğunu söylemez. Bak, burada logaritma 2 tabanında 1 bölü 3, 3 üzeri eksi 1'den atarsın böyle, eksi 1 başa gelir. Sonra da madem şıklarda bizim bulduğumuz yok, 2'nin üzerine alırsın bu eksi 1'i. Logaritma 2 üzeri eksi 1 tabanında 3 var mı? Evet. A şıkkı oldu. Logaritma 1 bölü 2 tabanında 3. 3 eksi 2 kök 2 ve 3 artı 2 kök 2 arasında bir ilişki var. Bunları çarp bak. 3 eksi 2 kök 2, 3 artı 2 kök 2, 9 eksi 8'den 1 oldu. O zaman şuna a desem bu 1 bölü a. Yani logaritma a tabanında 1 bölü a. Buradan da logaritma a tabanında a üzeri eksi 1'den bu ifade eksi 1'e eşit. Uğraşmama gerek kalmadı, bak geldi hemen. Log 2 tabanında x eksi 1 eşittir. Logaritma 3 tabanında 27 zaten 3. Log 2 tabanında x eşittir 4. Hemen 2 üzeri 4'ten x 16 geldi C şıkkı.
Fonksiyonda daha kolay işlem yapabilmek adına bazen içeriği böyle fx yapmanız gerekebilir. Peki nasıl yapacaksınız? Benzeterek. Ln x var orada. Bakın şimdi. Ln x artı ln 3'tür bu. Nasıl? Ln 3 artı ln 3 diye ayrılır. Çünkü çarpım olduğu için. O zaman ln x ln x, yani içeriye ne girerse girsin aynısı olarak çıkmış. Bir de ln 3 eklenmiş. İşte olay bu. Haliyle arkadaşlar bakın bunların yerine x yazma, a yazma, harf yazma hakkınız var kısacası. Fonksiyonun tersini alırken ne söylüyoruz? X yalnız bırakılır. X'i yalnız bırakmak burada çok kolay. Y eksi ln 3 eşittir x. Böylece f'in tersi x eşittir x eksi ln 3 oldu. Buna göre cevap C şıkkı. U'nun V cinsinden değeri demiş. Ancak ben şöyle yapmak istiyorum. V'yi U cinsinden önce yazmak istiyorum. Çünkü burada 28 tabanı var, burada 7 tabanı var. Yazarken biraz daha zorlanabiliriz. Büyükleri küçük cinsinden yazmak daha mantıklı geliyor bana. Siz de böyle deneyebilirsiniz. Böylece bakın log 28 16'yı log 7'li bir şeyde yapacağım. Orada bir tane tabanı diğerine benzetmek için ne yaparız? Log 27 16, log 7 pardon ve log 7 28 diye yazıyorduk. Şimdi bundan sonra log 7 16 ne demektir? 2 tane log 7 4 demektir. 16 4'ün karesi olduğundan dolayı. Log 27 8, 28 nedir? Bu da log 7 4 artı log 7 7'dir. Böylece log 7 4'ü u vermişti. 2u. Burası yine u arkadaşlar ve 1. Şimdi biz v'yi u cinsinden yaptık. Bizden u'nun v cinsinden değerini istiyor. Tamam, hiçbir problem yok. 2u eşittir u çarpı v artı v. Sonra u parantezinde sol tarafa atarsam 2 eksi v olur bakın. U v'yi attım. Eşittir v. Buradan her iki tarafa bölersem 2 eksi v'ye v bölü 2 ve eksi v A şıkkı oldu. Bu sorular bazen size karışık geliyor ama aslında zaten formülde yerine yazmanızı istiyor. Şimdi N dediği arkadaşlar kalan madde miktarı. Soru size ne soruyor? Kalan madde miktarı. O zaman N'yi soruyor işte. Sonra N0'ı kendi vermiş. T'yi kendi vermiş. Yaz yerine bak, sorduğu şey ne? N0 gördüğüm yere 4 yazdım. E üzeri ln 2 üzeri 80. Bak şimdi T gördüğüm yere ln 2 üzeri 80 yazıyorum. Bölü 40 eksi zaten başında duruyor. Sonra ln 2 üzeri 80 demek zaten orada 80'i al başa demek. E üzeri eksi 80 çarpı ln 2 bölü 40. Haliyle arkadaşlar 80 bölü 40 gitti. 4 çarpı e üzeri eksi 2 ln 2 oldu. Şimdi şu eksi 2'yi başa atacağım. 4e üzeri ln 2 üzeri eksi 2'den 1 bölü 4 olacak. Yapma sebebim e ile log e olduğu için birbirini götürür.
Böylece 4 çarpı şuradan da 1 bölü 4 geldiği için çarpı 1 bölü 4 1 olacak B şıkkı. 2 üzeri 3x, 2 üzeri x ve 3 üzeri x fonksiyonları verilmiş. Şimdi hangisi 2 üzeri x, hangisi 3 üzeri x fonksiyonudur? Bakın orada şuna dikkat etmek lazım. 3 tabanı büyük olduğu için daha hızlı büyürken 2 tabanı küçük olduğu için daha yavaş büyür. Örnek x'e 2 verirsin 3 üzeri 2 9'dur. X'e 2 verirsin 2 üzeri 2 4'tür. Bakın daha yavaş büyüyor. Bu yüzden burası 3 üzeri x, burası 2 üzeri x. Önce ona bir dikkat etmek gerekiyordu. Şimdi ikinci durumda neye dikkat edeceğim? Şu uzunluğu bir bakalım. 3 üzeri x eşittir 16 olduğuna göre x buradan ne geliyor? Log 3 16. Hemen gösteriyorum. Burası log 3 16 oldu. Sonra 2 üzeri x neye eşit? 9'a. X buradan ne geldi? Log 2 9. B diyeyim. OB uzunluğu da o zaman log 2 9 oldu. Şimdi arkadaşlar kırmızının uzunluğunu bulabiliriz. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şuraya A dersem Öklid'i hatırlayacaksınız. Kendisine yakın olan parça çarpı tabanın tamamı. A kare eşittir log 3 16 çarpı log 2 9. Yani burada ufak bir geometri yorumuna da dikkat etmek lazım. Dolayısıyla log 3 16 log 2 9. Hemen log 3 16'yı 4 çarpı log 3 diye 4 çarpı log 3 2 diye yazarım. Log 2 9'da şöyle yapayım. 2 çarpı log 2 3 diye yazarım. Log 3 2 ile log 2 3 birbirini götürür. Bu sayede artık ne olur? 8 eşittir a kare. A da buradan 2 kök 2 geldi B şıkkı. Kapaklar üst üste geldiğinde mavi bakın biraz daha kalıyor. Demek ki mavi sarıdan büyük. Logaritma 2 tabanında 4x büyüktür 3. 2'yi bu tarafa atarsak 4x büyüktür 8. X büyüktür 2 oldu arkadaşlar. Şimdi buna göre bir de bunların toplamı arada boşluk kaldığı için bakın 8'den küçük. Logaritma 2 tabanında 4x artı 3 küçüktür 8. Logaritma 2 tabanında 4x küçüktür 5. Atıyorum buraya 4x 2 üzeri 5'ten küçük 32. X 8'den küçük. Bir de neyden büyüktü? 2'den büyük. Birleştirirsek 2 ile 8 arasında 5 tane tam sayı var. B şıkkı.